Şimdi görüyorum öyle YouTube'da öyle koyuyorlar kamerayı. Yan yapacağız hesabı. Kafalarına göre öyle drift yapıyorlar. Biz yani hiçbir zaman kimseyi de riske atmadık. Kendimiz de riske girmedik ama olay şovsa şovun kralını biz yapıyorduk yani, anladın mı? Oğlum ben buradan çıkardım Ankara'ya gideceğim. Bir koyardım buradan Ankara'ya kadar yan yan. Hiçbir zaman böyle arabayı düz görmedim ben. Böyle giderdim Ankara'ya kadar, böyle giderdim yani. Hiç fark etmez, kasismiş, virajmış, döne döne gidiyorduk. İstanbul'un etrafında eksen çizdim lan böyle döne döne. Bütün İstanbul'u böyle gezdim. Tek nefeste yani, anladın mı? Eğitim verirdim öyle çocuklara. İstanbul İzmir hesabı çıkardık buradan İstanbul'dan. Basardık, diyordum yan oğlum, yanlıyor. E36 kasa var, M3. Topla oğlum, topluyor. Yan oğlum, yan. Topla oğlum, topla. Yan oğlum, tak koyuyor yan. İzmir'e kadar. Abi bizi manyak ettin falan. Herhalde oğlum yani o iş sanattır yani şimdikiler. Vızıltı. Şimdikiler bizim yancımız. Biz yanladık mı asfaltı yanlıyorduk. Şimdikiler bizi yanlıyor. Abi işte nasıl o hakimiyeti, dengeyi kuruyorsun, nasıl yanlıyorsun, nasıl yan veriyorsun falan. Anlat dedi işte abi, merak ettik falan filan. Dedim oğlum siz ne yapıyorsunuz burada, abi top oynuyoruz, maç yapacağız. Dedim orta kafa gol biliyor musunuz? Abi işte bilmez miyiz falan. Dedim birisi orta yapsın. Beni bekleyin dedim. Ben gelirken birisi orta yapsın. Tamam abi falan. Açıldım geriye çıktım böyle bir 500-600 metre yapıştırdım. Bir koydum yanı. Yanlıya yanlıya kaleye doğru gidiyorum. Kamil ortayı yaptı. Bir daha koydum tak. Bagajla gol attım oğlum işte, kafa golü attım. Bagajla öyle uçan kafa hesabı yanlarken arabanın götüyle koydum golü. Sustular hepsi. Bir tanesi hala konuşamıyor.